Aşk en büyük yalan, en büyük yalancı. Varsın hiç güldürmesin seninle
Pop müziğin yıldızı Edis, yeni imajını takipçilerinin beğenisine sunduktan kısa bir süre sonra yepyeni saç stiliyle ilk kez Etiler'de kamera karşısına geçti.
Edis Bey merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Edis, geçtiğimiz günlerde sağ ayak bileğini inciterek inzivaya çekilmişti. Hayranlarını sevindirecek açıklama gecikmedi.
Vallahi biraz moralim bozuk yani arkadaşlar.
Peki konserleri etkiledi mi bu durum?
Bu kadar spor etkilemez mi zaten? Ertelendi. Bir de benim kadar spor yapan, prova yapan biri için yani ayak bileği hayati bir şey ama iyileşiyorum. Çok az kaldı, bir hafta kaldı.
Ünlü yıldız son şarkısı Bana Mı'ya gelen tepkilerden duyduğu mutluluğu paylaştı.
Diğer şarkılara nazaran daha kişisel bir yolu var onun. O da öyle oldu yani, çok sürpriz olmadı. Mutluyum ben.
Dünyanın yükünü bana mı al? Para mı para mı derdi sevgi yoksa para mı?
Edis'ten sevenlerine müjdeli haberler ardı ardına geldi. Ünlü şarkıcı konser turnesine başlayacağını da duyurdu.
Şimdi 6 Mayıs'ta Azerbaycan'la başlıyoruz. Zaten hani hem yaşanan durumlardan dolayı ertelenmişti hem de sağlık durumumdan dolayı. Azerbaycan'daki turla başlıyor turne. Oraya da çok heyecanlıyım. Çok büyük bir salon orası. Yani ilk defa ilk Türk olduk. Biz mi çıkıyoruz ilk Türk? Öyle.
Bilsen sensiz nasıl yaşıyorum. Belli değil inan başı zor.
Stüdyoya girdiği bilinen ünlü yıldız yeni şarkılar için müzikseverleri biraz bekleteceğini duyurdu.
Biraz bu siyasi sürecin atlatılmasını bekliyorum açıkçası. Çünkü mutluluk dağıtacağımız için hani bu siyasi dönemlerde ya aslında çıkarılır. Müziğin şeyi yok da, zaman yok da. Benim albümüm şu an çok heyecanlı ve mutlu. Herhangi bir psikolojik hırsını istemiyorum. O yüzden de zaten tek slow olan Bana Mı'yı önceden yayınladık.
Hem yaşadığı sağlık sorunu hem de yaşanan deprem felaketi nedeniyle uzun zamandır kameralardan uzak olan Edis, gazeteci arkadaşlarımızla hasret giderdi.
Konuşamıyorum ya uzun zamandır, özlemişim.
Evet, uzun zamandır da görmüyorduk sizi.
<laughs> Tamam hadi al.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hadi. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Sağ ol.